Mınışım, yine kutu buldun, girdin içine. Çok mu seviyorsun sen anneciğim kutuları? Hii, annem, küçük kedim benim. Küçücük kutuya girdin. Sen de zaten fazla da büyümedin. Yaşını geçtin ama miyon tipli bir kedi kaldın. Annem, nereye bakıyorsun? Mınışım, kuyruğuna mı bakıyorsun? Mınışım, Mınış. Kuzum. Burnunu yerim senin, burnunu. Uykun mu geldi? Kutularda uyumayı pek seversin sen. Hadi uyu bakalım. Annem. Mınışım.